Herkese merhabalar. Şimdi size üç fincanlık kolay pratik revani tarifini paylaşıyorum. Öncelikle üç buçuk su bardağı su, üç su bardağı şekeri kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra iki üç damla limon ekleyerek soğumaya bırakıyorum. Revani'de kullanmış olduğum malzemeler ise şu şekilde. üç yumurta, üç kahve fincanı şekeri köpürtene kadar çırpıyorum. bir kahve fincanı yağ, üç kahve fincanı yoğurt, üç kahve fincanı irmiği karıştırıyorum. üç kahve fincanı unu ekliyorum. En son olarak bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, iki adet limon rendesi ekleyip karıştırıyorum. Yağlamış olduğum borcama ekliyorum. Fırına yüz yetmiş derecede üzeri kızarıncaya dek pişiriyorum. İlk sıcaklığı geçtikten sonra şerbetini döküyorum ve iki üç saat sonra servise hazır. Tarifin detayını videonun altına ekliyorum. Beğenip kaydetmeyi unutmayın. Afiyet olsun.